Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız, değerli basın mensupları, değerli katılımcılar. SETA'nın düzenlemiş olduğu yedinci yılında on beş Temmuz sempozyumuna hoş geldiniz. Millet olarak vatanımızı, demokrasimizi ve devletimizi kurtardığımız on beş Temmuz destanı ile ilgili sempozyumda sizlerle SETA'da bir arada olmaktan memnuniyet duyuyoruz. Ayrıca Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz'a ve diğer katılımcılara bizleri kırmayarak katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. on beş Temmuz hain darbe girişiminin üzerinden ve darbeye karşı milletimizin şanlı ve destansı direnişinin üzerinden yedi yıl geçti. on beş Temmuz FETÖ'cü darbe girişimini ve milletimizin direnişini unutmamalıyız. Benzerlerinin yaşanmaması için toplumsal hafızamızı sürekli diri tutmalıyız. on beş Temmuz darbe girişimini ve milletimizin kahramanca direnişini bugün burada yaptığımız gibi sempozyumlarla, konferanslarla, akademik yayınlarla anlatmaya ve anmaya ehemmiyet göstermeliyiz. on beş Temmuz sadece bir darbe girişimi değildir. Aynı zamanda seçilmiş hükümeti yıkmak, devleti ele geçirmek için devletin içinde kırk yıldan fazla bir dönemde sapkın amaçlar için örgütlenen bir terör örgütü tarafından terör yöntemleri kullanılarak icra edilen bir işgal girişimidir. on beş Temmuz darbe girişiminde FETÖ'cüler geçmişte darbe ve darbe girişimlerinin mirasından yararlandılar. Geçmiş darbe girişimlerinin yöntemlerini, hazırlık süreçlerini, icra ediliş metotlarını kopyaladılar. on beş Temmuz darbe girişiminde daha önceki darbelerden farklı olarak terör yöntemleri kullanılmıştır. Daha önceki darbelerin hiçbirinde yapılmayan Gazi Meclisimiz, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi ve devletin kurumları bombalanmıştır. Cumhurbaşkanımıza alçakça suikast, suikast girişimi yapılmış, milletimize devletin silahları doğrultulmuştur. iki yüz elli bir insanımız şehit edilmiştir. on beş Temmuz darbe girişiminin öncekilerden farkı, milletimizin destansı bir direnişle bu darbe girişimini engellemesidir. Bu aynı zamanda Türk siyasi tarihinde ve Türk demokrasi tarihinde bir dönüm noktasıdır, bir kırılma noktasıdır. Darbenin önlenmesinde en önemli unsurlardan birisi siyasi liderliğin, Cumhurbaşkanımız Erdoğan liderliğinin etkisidir. Cumhurbaşkanımız Erdoğan döneminde darbelerin toplum, devlet ve demokrasi için ne kadar kötü olduğu toplumsal bellekte pekişmişti.
Geçmiş dönemlerde darbelere destek veren vesayetçi yapılar dönüşüme zorlanmıştı. Siyaset kurumunun ve bürokrasinin bir kısmının, yine bazı örgütlü yapıların darbelerden medet umma dönemi geriletilmişti. Millet darbecilere ve darbelere direnebilecek ve demokrasiye sahip çıkabilecek bir özgüvene kavuşmuştu. Bu bilinç düzeyinin on beş Temmuz gecesindeki direni, bu bilinç düzeyini on beş Temmuz gecesindeki e, direnişte hepimiz gördük. Darbe girişiminden sonra demokrasi nöbetleri sırasında farklı illerde SETA olarak yaptığımız saha çalışmasında ve daha sonradan da kitap olarak yayınladığımız çalışmada o geceye dair sokağa çıkanların anlatımlarından biz bunu biliyoruz. Bir örnek vermek gerekirse o gece Trabzon'da yaşayan ve on yedi yaşında bir genç sokağa çıkma gerekçesini bize şu cümlelerle ifade etmişti. Aktarmak isterim. Sala okunduğu için sokağa çıktım. İnternet kafede oyun oynuyordum ve ezanı duyduğum gibi salayı kastediyor. Oyunu kapattım. Sokağa çıktım. Başta haberim olmadı bu yaşananlardan. Vatan elden gidiyor diye düşündüm ve sokağa hızlı bir şekilde çıktım. Yine on beş Temmuz gecesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi önünde FETÖ'cü darbecilere direniş sırasında genç bir delikanlının polise söylediği ve kameralara yansıtan, yansıyan şu cümlesini aktarmak isterim. Abi ben askere doğru koşayım, onlar beni üç dört mermi ile indirirken siz saldırırsınız. Yine Gölbaşı Özel Harekat Merkezi'nde FETÖ'cüler tarafından şehit edilen Cennet Yiğit'in babası Yahya Kemal Yiğit, duygularını evlatsız olunur, vatansız olunmaz sözleriyle ifade etmesini hep hatırlamalıyız, hatırlatmalıyız. İşte bu ruh bize on beş Temmuz şanlı direnişinin ne kadar önemli olduğunu göstermesi bakımından önemlidir. Hain ve sapkın FETÖ'nün ve işbirlikçilerinin darbe girişimini ve milletimizin şanlı direnişini tekrar hatırlıyoruz. O gece şehit ve gazi olan insanlarımızı rahmet, şükranla ve minnetle her daim anmamız gerektiğini bir kez daha vurguluyoruz. Her şeyin gözümüzün önünde cereyan etmesine, o gecenin tüm görüntüleri kayıtlı olmasına rağmen hala on beş Temmuz'a kontrollü darbe diyenleri şehitlerimiz ve gazilerimizin aziz hatırası için iyi bir şekilde hiçbir zaman iyi anmayacağız, iyi yad etmeyeceğiz. Bu yaklaşımı o gece direnenlere, şehit ve gazi olanlara karşı yapılmış büyük bir saygısızlık olduğunu her fırsatta söylemeye ve haykırmaya devam edeceğiz.
FETÖ ve onun işbirlikçileriyle her türlü mücadeleye toplum olarak destek vermeye devam edeceğiz. Onları koruyanların, onların manipülasyonlarına alet olanların ve onlarla işbirliği yapanların toplum olarak karşısında olmayı sürdüreceğiz. Yıl dönümleri bu anlamda yeniden hatırlama, muhasebe ve mücadele kararlılığının yeniden e, yenilenmesi bakımından önemlidir. on beş Temmuz'la ilgili toplumsal bellek diri tutulmalıdır. Biz de SETA olarak on beş Temmuz'dan bu yana Türkiye'de ve dünyanın önemli başkentlerinde FETÖ ve darbecilerin gerçek yüzünü anlatmaya çalıştık. Yazılı ve görsel medyada, yurt içinde, yurt dışında, akademik ortamlarda farklı çalışmalarla, sempozyumlarla, konferanslarla ve panellerle bunu yapmaya çalıştık. on beş Temmuz'la ilgili farklı dillerde yedi kitap başta olmak üzere akademik ve aylık dergi özel sayıları, raporlar, analizler ve perspektifler yayınladık. Sözlerimi tamamlarken bu vesileyle gözünü kırpmadan darbecilerin karşısına çıkan iki yüz elli bir şehidimizi tekrardan saygıyla anıyorum. Ruhları şad olsun. Gazilerimizi de minnetle anıyorum. Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz Bey'in hem bu sempozyuma katılımından hem de SETA'nın faaliyetlerinde desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Sempozyumda konuşmacı hocalarımıza ve katılımlarınız için sizlere şimdiden teşekkür ediyoruz.